Merhaba Transfer Merkezi T V izleyicileri. Bugün Göztepe'yi konuşacağız. Dolu dolu konuşacağız Göztepe'yi. Bugünkü yayınımız Göztepe. İki transferi var. İki transferini de konuşacağız. Ama öncelikle e, Göztepe'li izleyicilerden zaten bize her zaman gerekeni yapıyorlar. Destek veriyorlar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz. Ama yine de biz hatırlatalım. Onlardan desteğimizi bekliyoruz. Like'ları, yorumları, beğenileri bekliyoruz. Başta onu söyleyelim. Şimdi Göztepe bir forma tanıtımı yaptı. Gerçekten herkesin ağzı açık kaldı. Yani ben bile çok duygulandım. Çok hoşuma gitti. Kim düşündüyse ilk sen gör istedik düşüncesi ve bunu yapmaları gerçekten harika ve çok ince bir düşünmüş bir hareket. Yani taraflı tarafsız bence herkes e, bu e, forma tanıtımını çok beğendi diye düşünüyorum. E, yani mesela şöyle bir beklenti içine giriyor kulüpler taraftarlarından forma konusunda, özellikle e, yani forma satışları konusunda, ama bazen de kulüplerin bir iki adım atması gerekiyor. Yani her zaman taraftardan beklenti içinde olmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun hocam? Bu forma tanıtımıyla başlayalım, sonra oyunculara geçeriz.
Ben de öncelikle top forma tanıtımına başlayacaktım. Ee, gerçekten çok iyi bir noktaya değindin hocam. Ee, yani taraflı tarafsız herkesin beğendiği bir forma tanıtımı oldu. Ee, ben gerçekten takdir ediyorum. Hem sosyal medya yönetimi konusunda hem de e, bu düşüncenin gerçekleştirmesi konusunda gerçekten iyi bir iş olmuş, kaliteli bir iş olmuş. Ee, ama bu çıtayı yükseltti. Ee, gelecek sezonda daha iyisini yapmak zorundalar.
Evet.
E, Göztepe camiası olarak.
Aynen.
Yani ben e, tarafsız bölgeden bakınca gerçekten çok iyi buldum. E, tüm kulüplere de örnek olmasını temenni ediyorum. Zaten bunları yapan kulüplerimiz var. E, farklı alanlarda mesela fikstür tanım, tanımında mesela Başakşehir'in fikstür tanıtımı her ne kadar Almanya, Almanya'daki bir kulübün e, fikri olmuş olsa da o da Türkiye'de farklı bir formatta sunuldu mesela.
Evet.
Ve Göztepe'nin gerçekten forma tanıtımında iyiydi. Bu, şu ana kadar gördüğüm bu sezon içerisinde en iyi yapılan işlerden bir tanesiydi.
Evet. Hocam biz benzer işleri yapmayı seviyoruz ama mesela Göztepe'ninki yine kendine özgü bir özgün diyebileceğimiz bir hareketti. Başakşehir'inki de güzeldi, kesinlikle onunla katılıyorum. Yani bize böyle farklı şeyler olsa, birbirinin benzeri olmasa, farklı şeyler olsa, mesela bizim dizi sektörü gibi, dizi sektöründe de bir dizi tuttuğu zaman mafya, işte ne bileyim Konaklı, ondan sonra ve hepsi aynı anda birkaç dizi de çekiliyor. Yani o şekilde olmaması gerekiyor. Yani her şey birbirinin aynısı olmaması gerekiyor. Hani ne verirsek yer mantığı biraz olmaması gerekiyor. Böyle farklı şeyleri de takdir etmek gerekiyor. O yüzden ben Göztepe sosyal medya ekibini de kutluyorum. Ayrıca şunu da söyleyeceğim. Bir dakikalık videolara da bakıyorum ben antrenman videolarında. Hep başlangıçta bir yumurta şeyi var. Protein e, göstergesi var. Hep yumurta kırılıyor, yumurta yeniliyor. Bir tane oyuncu böyle bandırıyor yumurtaya. O da e, güzel bir görüntü oluyor. Onu da söylemek e, istiyorum. Sosyal medya ekibini gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Başlayalım hocam, istersen oyuncumuza geçelim. İlk, ilk olarak Makana Rudi Baku.
Başlayalım.
Doğru mu söyledim hocam, yoksa var mı sıkıntı? Ee, oyun...
<laughs> Yok, e, mak- normalde MakanaBaku e, olarak adlandırılıyor ama Rudy e, ismi de var.
Hocam biz ilave, ilave bilgi de veriyoruz. Bak ilavesini, <laughs> ilavesini de veriyoruz.
<laughs> Çok doğru. Ben o ben onunla alakalı da zaten e, oyuncunun sosyal yönünü anlatırken de bir mevzuya gireceğim. Oyuncunun geçmişiyle alakalı. E, şu an için MakanaBaku olarak adlandıralım biz de.
Evet.
Transfer mar, e, transfer market ismi e, genelde bizim baz aldığımız yer.
Peki hocam, oyuncu sol kanat oynuyor, sağ kanat oynuyor ve iki açık mevkinde de hem sol hem sağ açık oynayabiliyor. Alman vatandaşı, Kongo pasaportlu, aslında Kongo vatandaşı da Alman pasaportlu desek o da olabilir. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu genç bir oyuncu, yirmi üç yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, bu sezon altı gol ve iki asistle oynamış. Genel istatistikleri bunlar hocam. İstersen sözü hemen sana vereyim. Sen ne düşünürsün oyuncuyla alakalı? Nasıl bir oyuncu? Göztepe'ye fayda sağlar mı? Bunlardan bahsedelim hocam.
E, yani şimdi e, şöyle bir şey var. Hani e, biz sonuçta oyuncuyu gözlemlerken e, tabii ki onunla alakalı e, yapılmış yorumlara da bakıyorum ben. Mesela e, rakiplerimiz diyeceğimiz kişilerin videolarını izledim ben.
Evet.
E, oyuncuyla alakalı çok fazla beklenti verdiler Göztepe taraftarına. Ama bence o kadar beklenti verilecek bir futbolcu değil. Evet, potansiyel bir futbolcu mu? Evet. Ama şu an için hali hazırda çok e, üst düzey performans sergileyebilecek bir futbolcu değil. Bu nedenden dolayı e, hani Göztepe taraftarı beni yanlış anlamasın ama e, çok fazla beklentiye girilecek bir futbolcu değil ki diğer videoları izlediğim zaman ben bu kanıya vardım açıkçası.
Hocam şöyle, şöyle bir şey var. Ben sana şunu söyleyeyim. Şimdi özellikle transferlerde biz seninle daha önce de mesela olmayacak oyuncuya olmayacak diyoruz. Olacak oyuncuya da olacak e, iş yapar diyoruz. Transfer videolarında böyle pembe tablolar çizersen e, gerçekten çok fazla destek alıyorsun. Çok fazla böyle olumlu yorum alıyorsun. Vay be ne kadar iyi yapıyorsunuz. E, siz bu işte kralsınız muhabbetleri dönüyor. Bence onlarla alakalı da olabilir e, bu yorumlar. Onu da söyleyeyim ben hocam.
O zaman ben de taraftara oynayayım istersen Recep Hocam.
E, vallahi bilmiyorum hocam.
<laughs>
Yani böyle mi olması gerekiyor bilmiyorum ama biz doğru bildiğimizi söyleyelim hocam. En doğrusu o.
Evet. Yani gördüğümüzü söylemekte fayda var ki oyuncuyu da e, izledik.
Evet.
E, Yani şunu söylemek lazım. Asla izlemeden e, istatistiklerle yorum yapmıyoruz. Bunu ilk başta söylememiz gerekiyor.
Kesinlikle.
İzleyerek yorum yapmaya gayret ediyoruz. Hatta gayret ediyoruz bile bu kelimeyi hani kullanmak istemiyorum. İzleyerek yorum yapıyoruz. Bunu ilk başta söyleyelim. Oyuncuyla alakalı e, mevzuyu çok fazla uzattık. Hemen girelim taktiksel ve fiziksel özelliklerine. Ben fiziksel olarak açıkçası oyuncuyu çok iyi bulmadım. E, fizik olarak hani e, son e, sezonunda Polonya Ligi'nde çok iyi bir sezon geçirmiş olmasına rağmen, e, bir sezon, daha doğrusu yarım sezon geçirmiş olmasına rağmen Türkiye Ligi'nden, e, daha doğrusu Polonya Ligi'nden Türkiye'ye gelmiş futbolcularda e, o yumuşaklık ve sertlik e, kısımlarında zorlanıyorlar. Birçok örnek verebilirim. Sivasspor'da Felix var, e, Gençler Birliği'nde Furman var, e, Kojuz var. Antep'ten çok fazla e, dahil olamadı.
Forma şansı.
E, dolayısıyla Polonya Ligi'nden gelen futbolcularda bu tip sıkıntılar olabiliyor. Her futbolcuda oluyor mu? Her futbolcuda olmuyor. Ama ben e, Baku'da biraz bunu sezdim açıkçası. Fiziksel anlamda biraz yetersiz kalabileceğini düşünüyorum. E, bakalım zaman ne gösterecek. E, İnşallah yanılmayız. Daha doğrusu inşallah yanılırım diyeyim yani. Göztepe adına konuşursak. İnşallah yanılırım fiziksel anlamda.
Hocam biraz pembe tablo, biraz pembe tablo. <laughs>
<laughs> İnşallah yanılırım diyelim. Ama fiziksel anlamda çok yeterli bulduğumu söyleyemem futbolcu. İkincisi, e, teknik olarak bakacak olursak oyuncu, oyuncu tamamen açık alan futbolcusu. Yani açıkta e, rakibini eksik yakaladığında affetmeyecek bir futbolcu tipinde, e, bunu da söyleyebiliriz. Çok hızlı bir futbolcu, zaten hızı e, bütün özelliklerin önüne geçen bir futbolcu.
Evet.
Dribbling kabiliyeti e, üst düzey olan bir futbolcu diyebilirim Baku için. E, onun dışında dar alanda neler yapabileceğini çok fazla kestiremiyorsunuz ama dediğim gibi e, yani kontratak oyununa daha çok yatkın olduğunu söyleyebilirim. Tabii analiz kısmıyla alakalı e, senin çok iyi çalışmalar yaptığını biliyorum hocam. Analizle alakalı oyuncuların, daha doğrusu takımların taktiksel yapılarıyla alakalı, dizilimleriyle alakalı senden de bilgi alırız biraz sonra. Göztepe nasıl bir formatta oynayacak, o formata uygun mu? E, onları sen değerlendirirsen daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Ama e, oyuncunun genel anlamda kontratağa yatkın e, taktiklerde iş yapabileceğini düşünüyorum ben. Onun dışında e, rakibi rakibin sahasına yıkıldığı e, oyunlarda ise Baku'nun çok fazla etkili olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi fiziksel özellikler de burada devreye giriyor. E, oyuncunun iki ayağı da e, hani etkin olarak kullanabiliyor. E, bunu söyleyebiliriz. Hani şut anlamında e, hem sağ ayağını hem sol ayağını çekinmeden kullanabiliyor. Bu da artı özelliklerinden bir tanesi. E, ben e, oyuncuyla alakalı şunu da söyleyebilirim. E, iki sezon önce Serdar Gürler ve Halil Akbunar Sağlı sollu iki kanatta da görev alıyordu ve gerçekten deplasmanda oynanan maçlarda çok e, fark katıyordu takıma iki futbolcu da.
Evet.
Çünkü ikisi de hızlı futbolcular, ikisi de direkt olarak kaleyi düşünen futbolcular. Baku da yine e, direkt olarak kaleyi düşünen futbolculardan olur. Hani Serdar Gürler kalitesinde şu an için olduğunu söyleyemem ama Serdar Gürler gibi e, Halil Akpınar'la birlikte hızlı iki kanada sahip oldu e, diyebilirim net şekilde. Ama ilk on bir futbolcusu mu dersen ilk on bir futbolcusu olduğunu söyleyemem. Bana göre e, şu an için rotasyon oyuncusu Baku. E, Lorenzi'nin Lorenzi'nin analizini de yaptık biliyorsun daha önce Göztepe için.
Evet. Evet, evet.
E, Lorenzi henüz imza atmadı. Nerelerde adam e, uçakta mı kaldı? Ona teklifler mi var? Aklını bulandıran şeyler mi var? Onu bilemiyorum ama Lorenzi'nin geldiğini farz edersek Göztepe'ye, e, Lorenzi'nin biraz daha ilk on bire yakın futbolcu olduğunu söyleyebilirim. Baku'nun ise Lorenzi'nin yedeği olabilecek futbolcu olduğunu söyleyebilirim. İkisinin e, toplamında baktığım zaman Lorenzi artı Baku sol kanadı e, idare edebilecek, sezon içerisinde e, katkı alınabilecek iki kanat futbolcusuna sahip olduğunu söyleyebilirim Göztepe için.
Hocam şimdi e, Göztepe'de sen de bunu daha önce de hatta geçen videoda da konuştuk bunu. Geçen Göztepe videosunda da konuştuk. Şimdi sola kimi koyarsak koyalım hep sönük kalıyor. Neden? E, karşımızda altın gibi parlayan bir Halil Akpınar performansı var. Dolayısıyla sola kimi koyarsak koyalım, yani belki çok iyi bir oyuncu da koysak sola, isim vermeyeyim ama e, yine e, biraz e, ezik kalıyor. Yani oyunda biraz daha geri kalıyor. O yüzden e, yani bu Göztepe'de bu oyuncu da hani olmayabilir. E, bizim e, genel yorumlarımız bu şekilde oluyor. Bunu da söylemek gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Göztepe ligin geçen sezon özellikle, hatta önceki ondan önceki sezon, hatta ondan önceki sezonda katabiliriz. Kontra ataklarda ligin en tehlikeli takımlarından bir tanesi. Ve bunu da bize attığı gollerle, yaptığı oyunlarla, tehlikeli ataklarla birebir her maç e, net bir şekilde gösterdi. Yani Göztepe'nin üzerine böyle e, harıl harıl gelirseniz o da size harıl harıl iade olarak, hızlı olarak gelir. E, bunu da söylememiz gerekiyor. Bu açıdan e, Baku'nun transferi bence olumlu hız konusu açısından. Ama diğer özelliklerine baktığım zaman da e, dört iki üç bir oynayacak muhtemelen Göztepe, onu görüyoruz. Ya da dört bir dört bir de oynayabilir e, genel e, oyun formasyonunda. Ama iki oyun formasyonuna da baktığım zaman da e, çok fazla ilk on biri zorlayabilecek bir oyuncu değil ve Sanki böyle beklere karşı ezilebilecek bir oyuncu e, izlenimi gördüm ben e, rakip beklere karşı, onu söyleyelim. Yani ortalama bir oyuncu diyebilirim ben izlediğim kadarıyla. E, ama ben şunu mesela çok iyi gördüm. Kornerleri çok iyi kesiyor. Mesela duran topta çok iyi korner, sen de görmüşsündür hocam. E, çok iyi korner kesiyor ama oyuncu benim için çokça soru işaretleri barındırıyor. Yani bir oyuncuya korner, iyi korner açıyor diye e, oyuncu alınmaz ya da frikiklerde iyi orta kesiyor diye e, oyuncu alınmaz diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun hocam? E, istatistikleri
Ya oyuncu ya oyuncu yirmi üç yaşında. Tabii e, on dört yabancı futbolcu barındıran kulüplerde bir tane e, yirmi üç yaşındaki futbolcu olmak zorunluluğu var.
Evet.
E, Baku'yu bu kontenjandan değerlendirebilir Göztepe. Sonuçta yirmi üç yaşında olduğu için o kontenjana giriyor.
Evet.
E, ben sanki o tip bir transfer gibi gözüyle baktım. Yani on dört yabancısı olacak Göztepe'nin on dördüncü yabancısı yirmi üç yaş altı oyuncusu da Baku olacak gibi bir izlenim aldım. E, dolayısıyla baktığımız zaman e, yine rotasyon olarak düşünüldüğünü bu açıdan da görebiliyoruz. Benim tahminlerim o yönde açıkçası. E, tabii yirmi üç yaşında burada e, Baku'nun yapması gereken şu, e, tamamen fiziğiyle alakalı gelişme, gelişimleri onun kariyerini etkileyebilecek diye düşünüyorum. E, fiziğini ne kadar geliştirebilirse, dayan, dayanıklılık ve güç olarak kendisine ne kadar Türkiye'de bir şeyler katabilirse Baku'dan o derece katkı alınabilecektir.
Peki hocam, ben de ufaktan istatistiklerini söyleyeyim. Ondan sonra diğer oyuncuya geçelim istersen. E, yirmi şut, yüzde kırk beş isabeti var yirmi şutta. on dört şut asisti yapmış. E, doksan bir top sürmesi var. Bu önemli. Az önce sen de söylemiştin. Özellikle driplingleri iyi oyuncunun. otuz altı kez ceza sahası içinde topla buluşmuş. yirmi dört kez orta yapmış. sekizde ortasında isabeti var. yüzde otuz üçtü sanırım. E, ben öyle görmüştüm. Onu yazmamışım buraya. Paslarda yüzde yetmiş altı isabetli pas ortalaması var. Üçüncü bölgeye atılan paslarda yüzde elli sekiz, ceza sahasına atılan paslarda da yüzde altmış beş. Savunmada kırk bir top kesmiş, dört top uzaklaştırmış. İkili mücadelelerde de yüzde elli yedi başarısı var hocam. Genel istatistikleri bu şekilde. Ee, ilave edeceğim var mı hocam oyuncuyla alakalı, yoksa diğer oyuncuya geçelim.
Evet. Oyuncuyla alakalı şöyle ilave edeceğim bir şey.
Ha, kilit yorum soracaktım hocam ben sana.
Oyuncu biliyorsun kon <laughs> e, kilit bir, bir şeyler katmayı istiyorum açıkçası oyuncuyla alakalı sosyal yönden.
Yeni, yeni formatımız bak unuttuk. Tabii.
E, biliyorsun Kongolu bir futbolcu. Kongo'dan doksanlı yılların başında ailesi e, Almanya'ya göç ediyor. doksan sekizde de e, oyuncular dünyaya geliyor.
Evet.
İkiz futbolcusu var. E, ikiz kardeşi var daha doğrusu. O da Ridle e, Baku. Şu an için Wolfsburg'da oynuyor. İyi bir kariyer geçirdiğini düşünüyorum Makara'ya göre.
Evet.
E, Şöyle ki e, babası futbol tutkunu bir insan. E, doksan sekiz yılında dünyaya gelen oğullarına Almanların efsane oyuncuları Heinz Riedel ve Rudi e, Völler'in e, isimlerini takıyor.
Hmm.
Yani birisi Riedel e, Baku oluyor. E, Ma- Makara'da
Evet.
e, Makana'da e, bir saniye karıştırmayayım diye bakıyorum. Rudi lakabını alıyor. E, dolayısıyla bu futbolcuların ismini oğullarına vermiş oluyor futbol tutkunu babası. E, böyle bir süreç var. Tabii şu da var. Çocukluklarında e, çok iyi e, olan, futbolda çok iyi olan futbolcular oluyor. Hatta e, mahalledeki arkadaşları bunlar çok iyi oldukları için, çok hızlı futbolcular oldukları için onlarla oyun oynamak istemiyorlar. Futbol oynamak istemiyorlar.
Evet.
E, kendilerinden daha yaşça büyük.
Normalde, normalde kötü topçuları böyle çocuklar <laughs> dışarıya atarlar.
E, <laughs> evet.
Tam tersi oldu.
E, e, çok iyi oldukları için daha üst e, yaş grubundaki oyuncularla, futbolcularla, arkadaşlarla oynuyorlar. Bunlar da e, oyuncuların gelişimlerini olumlu yönde etkiliyor ve sonrasında da Almanya'da iyi bir kariyer, kariyer yapıyor. İkiz kardeş özellikle. Tabii e, U yirmi bir takımında, Alman milli takımının altyapısında oynuyor e, Makana ama e, kendisini kardeşi kadar çok fazla gösteremiyor. E, İnşallah bundan sonraki kariyeri daha iyi devam eder diye düşünüyorum.
Peki hocam. E, Dino Arslanagic. Doğru mu söyledim hocam?
Evet.
Evet hocam, hep senden teyit alıyorum. Çünkü sıkıntı, sıkıntı olmasın diye. Hocam şimdi oyuncumuz stoper, sağ stoper bölgesinde oynuyor. Solda da oynayabiliyor. Sol stoper bölgesinde de oynayabiliyor. Üçlü savunmanın merkezinde de oynayabiliyor. Ee, özellikli bir oyuncu. bin dokuz yüz doksan üç yılında doğmuş. yirmi sekiz yaşında, bir doksan bir boyunda e, file, fileli bir oyuncu. E, bu sezon on altı maçta oynamış Gent'te. Bunları söyleyeyim hocam. Ondan sonra e, sözü sana vereyim istersen, oyuncuyla alakalı ufaktan ne düşünüyorsun? E, nasıl bir oyuncu? Ha, şunu da söyleyeyim hocam.
Ee,
E, senin listende miydi bu oyuncu? Onu da sorayım bir dakika başlamadan.
yani izlediğim, e, Belçika'da izlediğim futbolculardan bir tanesi.
Ha, anladım. Takip ettim.
E, hem önceki hem önceki süreçte hem de e, Gent'te de geçen sezonda izlediğim, izledim, birkaç maçını izledim ama önceden de biliyorum zaten oyuncuyu.
Anladım. Peki, peki hocam. Buyur söz sana.
E, Alparslan ayrıldı biliyorsun. Normalde sağ stoper olarak Alparslan oynuyordu ve Göztepe'nin geçen sezon içerisinde oldukça stoper konusunda bayağı sıkıntılar çekmişti.
Evet. Evet.
Hatta stoperlerin cezalı, cezalı olduğu dönemler oldu, sakatlık yaşadığı dönemler oldu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Karagümrük maçında stopersiz çıkmışlardı hatta.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam Berkan falan e, stoper oynamıştı diye hatırlıyorum.
Doğru hocam.
Aklımda kalan bunlar. E, Yani Dino bu açıdan baktığımız zaman istikrarlı oyunculardan bir tanesi olur Göztepe adına ve Alparslan'ın boşluğunu doldurabileceğini düşünüyorum. Alparslan'la karşılaştırırsak tabii Alparslan'ın biraz daha aidiyet olan bir futbolcu, e, yerli bir futbolcu olması bakımından biraz daha böyle e, mental olarak Dino'dan daha iyi olduğunu söyleyebilirim ama e, Dino da tekniksel anlamda bence Alparslan'dan daha iyi olan bir futbolcu. Yani teknik anlamda Dino ağır basıyor, e, mental anlamda ise Alparslan ağır basıyor bana göre açıkçası. E, yani baktığımız zaman e, pas kalitesini beğeniyorum. Pas kalitesi iyi.
Evet.
Uzun top denemelerinde oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle oyun kurma anlamında e, Göztepe adına iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. E, kanatlara e, top gönderme konusunda birçok girişimi olur. E, maç içerisinde atıyorum üç e, pastan, üç uzun pastan iki tanesini e, takım arkadaşları takım arkadaşlar buluşturabilir. Bu bir stoper için önemli bir özellik. Ee, yine dribbling yaptığı zaman da çok, topu çok fazla kaybetmeyen bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Fiziksel anlamda gerçekten iyi. Hem boyuyla hem de e, fizik kilo, e, boy ve kilo oranıyla e, fizik kalitesinin iyi olduğunu söylemek mümkün Dino için. E, yine ikili mücadelelerde iyi olan bir futbolcu. E, hava toplarında e, hani e, hava toplarında sanki böyle biraz daha ortalama bir futbolcu. Çok iyi olduğunu söyleyemem ama ortalama bir oyuncu desek doğru olur hava toplarında.
Hocam yüzde altmış beş başarısı var hava toplarında.
E, bir stopere göre.
Yani bir stopere göre.
Yani biz, biz, bir stopere göre diyelim hani e, hani burada şeyi baz alıyorum. Mesela e, Alparslan da iyiydi, fena değildi yani.
Evet.
Atınç yine hava toplarında iyi.
Evet.
Atınç kadar iyi değil hava toplarında. Ama markaj kabiliyeti, e, oyuncuyu karşılama kabiliyeti, e, oyunu yönetme kabiliyeti, defans liderliği yapabilme kabiliyeti açısından baktığımız zaman Dino bence Göztepe adına iyi bir tercih. Hani biraz önce Baku için e, ne kadar böyle e, temkinli konuşuyorsak Dino için de ben e, garanti bir e, oyuncu gözüyle bakıyorum. Bence formayı kapacaktır yani.
Evet hocam, ben de e, aşağı yukarı aynı düşünüyorum. E, birazdan yorumlarımda söyleyeceğim. İstersen önce istatistiklerini söyleyeyim. Defans olarak ikili mücadelelerde yüzde yetmiş bir başarısı var. Bence güzel bir e, başarı bir stopere göre. doksan bir topu kesmiş defansta. altmış sekiz topu uzaklaştırmış. üç tane sarı kart görmüş bu sezon. Kırmızı kartı yok. E, bu önemli. Hava toplarında az önce söyledik. yüzde altmış beş başarısı var. E, bence bu hücumlar da düşebilir. Yani duran top hücumlarına da çıkıyor ya. Orada da düşebilir bu e, başarılı ortalaması ama e, biraz düşük. Paslarda yüzde doksan başarısı var. Az önce sen de bahsettin. Uzun toplarda da yüzde altmış iki başarısı var. Yani senin de dediğin gibi her üç toptan iki tanesini e, ulaştırabiliyor. Bu da önemli bir yeti oyuncuda. Hücumda da hemen kısaca ondan da bahsedeyim. on iki kez topla buluşmuş. E, ceza sahasında dört şutu var, bir şut asisti var. E, muhtemelen bunlar da duran top pozisyonlarında oldu diye düşünüyorum. Açıkçası benim görüşüm hocam, sen de e, söylediğin şekilde biraz pasör bir oyuncu. Oyun kurma özelliği olan bir oyuncu. Özellikle geriden uzun toplarla ya da direkt dikine paslar atabilen bir oyuncu Göztepe açısından. Çünkü Göztepe'de e, geçen sezon şunu gördük biz. Oyun kurma açısından çok problemli e, maçlar yaşadığını biz Göztepe'nin çok gördük. Özellikle hem uzun toplarda da sıkıntı yaşadı. Hadi uzun topları geçtik. Kısa paslarla da oyunu rakip sahaya yıkma konusunda Göztepe çok problem yaşadı. Az önce de söyledim ya, mesela Göztepe'de kontra ataklarda hiç problem yok. Belki ligin kontra ataklarda en iyi takımı. Ama e, yerleşik savunmaya hücum yapma konusunda da belki ligin en kötü takımlarından bir tanesi. Bunu da söylememiz gerekiyor. Dostlarımız bize kızmasın. E, pembe rüyalar söylemeyelim ya da pembe e, kelimeler konuşmayalım. E, uzun toplar atabiliyor dedik. Sen de söyledin. Ya fiziğinin de iyi olması bizim ligimiz açısından iyi diye düşünüyorum. E, yani bir de şunu gördüm ben. Mesela perdeleme işlerini çok iyi yapıyor oyuncu. Ben izlediğim videolarda. Mesela e, oyuncuyu perdelersin. Bir de bunun tabii fiziğinin avantajı da var. Az önce söylediğim gibi perdeleme işlerinde. Bu da bizim ligde bir artı değer katar diye düşünüyorum. Ee, yani müdahale zamanlamaları falan çok iyi. Müdahaleleri falan. Ee, yani ben e, gayet olumlu bakıyorum bu oyuncu için. E, bunları söyleyebilirim hocam.
Yani e, biraz önceki söylediğim gibi perdeleme, markaj kabiliyeti iyi olan bir futbolcu. İlk müdahaleleri e, iyi olabilecek bir futbolcu diyebiliriz ama e, oyuncu için negatif anlamda bir şeyler söylemek gerekirse de biraz e, hız konusunda eksikliği olabilir. E, rakibi yani rakibin gerisi, gerisinde kaldığında sorunlar yaşayabilir. E, özellikle hızlı futbolculara karşı biraz zorlanacağını düşünüyorum. Negatif anlamda da bunları söylemiş olayım. Yani diğer e, özellikleri ne kadar iyi olarak yorumlamışsam e, hız konusunda da e, temkinli olmakta fayda var. E, yine burada baktığın zaman sen de takdir edersin ki tandemi önemli, e, önem arz ediyor.
Evet.
Dolayısıyla tandemi iyi bir tandem olursa, hani e, sürekli oynayan bir oyuncuyla birlikte olursa ve o tandemdeki e, futbolcu, yani sol stoperdeki oyuncu biraz daha hız konusunda kendisine destek verirse o açığını da kapatabileceğini düşünüyorum.
Hocam bir de uzun boylu oyuncularda genelde hız konusunda hep problem oluyor savunmada. Biraz yavaş kalabiliyor uzun boylu oyuncular. Genel e, karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi de bu. Açıkçası buna biz de bakıyoruz. Hocam istersen ben bir kilit yorum yapayım. Bu seferki kilit yorum da benden olsun istersen.
Tabii hocam, tabii her zaman.
Bu oyuncuyla alakalı. Şimdi hocam e, Gent'te bu sezon çok farklı formasyonlar oynamış Gent. Hatta e, söyleyebilirim formasyonlarını. Buraya not aldım. üç dört iki bir mesela bizim ligde görmediğimiz üç dört iki bir, e, üç beş iki, e, dört üç üç, dört bir dört bir, e, dört dört iki ve birçok e, benzer formatta e, Oynamış Gent. Bazen tek ön libero, bazen çift ön libero, fakat bu çift ön libero savunma ağırlıklı değil. Yani şöyle bir şey, şunu söyleyeyim, şunu özellikle söylemek istiyorum. Mesela bizde e, bir takım beşli savunma oynadığı zaman beş üç iki diyoruz ya da üç beş iki diyoruz ya. Şimdi hücumlarda üç beş iki oluyor ya beşli savunma. Şimdi bunda bizim e, ligimizde top rakibe geçtiği anda hemen bizim sanki yukarıdan bir emir geliyor gibi savunma hemen bir beşleniyor. Daha rakip sahada, rakip cezası üçüncü bölgede daha yani hiç şeyle alakası yok. Hemen bir savunmayı beşleyelim şey oluyor. Ama Gent'te baktım ben. Gent'te üçüncü bölgeye girene kadar adamlar üçlü savunma, yani üç dört üç karşılıyorlar. Yani bu benim çok hoşuma gitti. Çok da e, takdir ettim. Gerçekten rakibi baskı altına almak için. Ama biz de nedense böyle bir sanki e, teknik direktörden emir geliyor gibi topu kaptırdığı anda hemen bir beşli savunmaya geçiyor. Özellikle e, üç beş iki oynayan takımlardan bahsediyorum. Yani bu hoşuma gitti Gent'le. Peki oyuncuyla alakalı yapacağım kilit yorum nedir? Şimdi e, Gent genelde tek ön libero oynamaya çalışıyor ya da e, böyle ön libero e, tarzında biraz daha ortaya sahaya yakın oynuyor ön liberosu. Dolayısıyla ön libero mevkisi boş kalıyor. Bu boşluğu da kim dolduruyor? Stoper oyuncusu dolduruyor. Gelen toplarda stoper oyuncusu pozisyonunu boşaltıyor. Ön libero mevkisine gidiyor ve topu karşılıyor. Sonra hemen hızlıca geriye geliyor. Ee, ve bunu da yapan oyuncu Dino Arslanagic. Çok kez gördüm bu e, karşılamasını izlediğim videolarda. Yani bu da tabii teknik direktörün verdiği bir taktik ama sizin oyuncunuzdan da böyle bir yeti olması bence artı değer katan hususlardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Bu da benim kilit yorumum olsun hocam.
Yani Alparslan'ı ön libero'dan stopere çektiler.
Evet.
E, Dino'yu da stoperden ön libero'ya mı çekecekler diyorsun hocam? <laughs>
Ya olabilir hocam da ama genelde stoperken oynayıp ön libero'ya çıkıyor. Yani o artı çok iyi, onu diyebiliriz.
Evet. Yani ilk sen, sen biraz ilk müdahale anlamında söylüyorsun. Ben biraz hani şey yaptım.
Evet, tabii tabii.
Ee, dediğin doğru hocam.
Doğru.
İlk müdahaleler konusunda e, ben de iyi olduğunu düşünüyorum Dino'nun. E, yani her futbolcu bence e, orijinal mevkisindeyse orada oynaması gerekiyor. E, tabii çok zorunlu durumlar hariç.
Kesinlikle.
E, yani sonuçta bir stoper eğer stoperde iyi ise ön libero'da oynatmak da e, yani bence saçma geliyor yani. Mehmet Topal'ı bir dönem e, milli takımda stoperde falan oynatıyorlardı ya.
Evet.
O geldi aklıma yani.
Hocam bizde genelde oturmuyor. Yani genelde bu genç oyuncuların genç sezonu hep farklı mevkilerde geçiyor. Ondan sonra olgunluk sezonunda oturuyor. Mesela sağ kanatta başlıyor oyuncu ya da forvette başlıyor. Olgunluk sezonunda, yani bir şeyler vermeye başladığı sezonda oyuncu stopere geçiriyorlar. Ya da işte ya çok e, altyapılarımız çok karışık. Aslında bu konuyu başlı başına program yaparız bu konuya girdiğimizde.
Evet. Bu, <laughs> yani bu bununla alakalı gerçekten çok e, notlar var.
Çok bildiğim şeyler var. Hatta oyuncuları söyleyebilirim ben. Ağzımız açık kalır yani başlangıç pozisyonuyla bitirdiği pozisyon. Ama e, şimdi girersek çıkamayız bu konulara hocam.
Evet. Biraz derin mevzular, haklısın hocam.
Evet hocam, başka ilave etmek istediğim bir şey yoksa yavaş yavaş yayınımızı bitirelim hocam.
Ben e, Göztepe'ye hayırlı olsun diyorum her iki futbolcu da. İnşallah verim alırlar. E, sonraki transferleri de yorumlamaya çalışacağız. Biz destek bekliyoruz kendilerinden.
Peki hocam, ben de değerli yorumların için sana çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Hepinize iyi günler diliyoruz. E, likelamayı unutmayın. Sizden destek bekliyoruz. Görüşmek üzere. İyi günler.